X T B'den herkese merhaba. Bugün iç ve dış piyasalarda gerçekleşen ekonomi olaylarına baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası cari denge rakamlarını açıkladı. Cari denge Haziran ayında dört milyar doksan üç milyar, milyon dolar açık verdi. Yıllık bazda ise cari açık elli iki milyar yüz yetmiş altı milyon seviyesinde gerçekleşti. Avrupa Birliği bölgesinden bugün, e, enflasyon ve büyüme rakamları vardı. Avrupa Birliği genelinde bir büyüme gerçekleşemedi. Fransa'da bir büyüme gerçekleşirken Almanya'da yüzde sıfır nokta ikilik bir daralma yaşandı. İspanya ekonomisinde ise yüzde sıfır nokta altılık bir, bir büyüme gerçekleşti. Enflasyon verisi ise ön okuma verisiydi, öncü bir veriydi ve Temmuz ayı enflasyonu değişiklik göstermeyerek yüzde sıfır nokta dört seviyesinde gerçekleşti. Bugün A B D'den istihdam ile ilgili veriler vardı ve işsizlik başvuruları verisi üç yüz on bir bin kişi olarak gerçekleşti. Beklenti iki yüz doksan beş bin kişiydi. Bu veri sonrasında S and P, Nasdaq ve Dow Jones vadelilerinde gerilemeler yaşandığını gözlemliyoruz. Yarın neler takip edilebilir diye baktığımız zaman İngiltere tarafından açıklanacak büyüme rakamı önemli bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda A B D'den açıklanacak olan sanayi üretim rakamları takip edilebilir. Temmuz ayında sanayi üretiminin A B D'de yüzde sıfır nokta üç artış göstermesi bekleniyor. Herkese iyi günler.